İYİ Parti Uluslararası İlişkiler Başkanı Ahmet Erozan isimli organizma. Gel de Beşar Esad'ı özlemle arama diyor. Bak şimdi. İYİ Parti ha, bunlar bir de bunların bunları Türkçü falan zannederler. Bunlara oy verenler var hala. Çok az ama var abi, biliyor musunuz? Ulan on binlerce Türkmeni öldürdü ya Esad. Gel de arama diyor. Aa, bir de oy veriyor adam buna. Diyor ki ben Türk milliyetçisiyim diyor. Bak bu partiyi FETÖ kurdurdu. M H P paralel olarak, bu paralel M H P olarak kurdurdular. Uluslararası ilişkilerden sorumlu başkanı Ahmet Erdoğan gel de Beşar Esad'ı özlemle arama. İktidarın işbirlikçi politikaları yüzünden İsrail'le aramızdaki hava yastığını yitirdik. Adamımız sandığımız, bak itiraf öyle büyük ki benim yayınları izleyenler, daha önceden izleyenler bunun ne demek olduğunu anladınız. Esad'ı Türkiye ile İsrail'in arasına hava yastığı olarak koymuşlar. Yani Türkiye eğer bir gün Atatürk'ten, Kemalizm'den falan bilmem ne çarçur bunlardan kurtulursa, tekrar özüne dönerse, Osmanlı, Selçuklu, Türk ruhuna eğer dönerse eğer İsrail'i çitileceğini bildikleri için ne demiştim ben? Sigorta ülkeler demiştim, hatırladınız mı? Koskoca İYİ Parti'nin Uluslararası İlişkiler Başkanı bak nasıl itiraf ediyor. Adamımız sandığımız Golani, Ahmet, Eş- Ahmet Eşşara ise İsrail A B D ikilisinin hizmetinde diyor. Bak şimdi ona da bir iftira attı. Esad'ı güzelledi, Şara'yı kötülüyor. Hele bak bak. Aslında Erdoğan Netanyahu'dan, Netanyahu Erdoğan'dan memnun. Bak bu bir şey, bir şey söyleyeceğim ben size. Bu fikirde, sözde namusun düştüğü yerdir. Ahmet Erozan'ın fikirsel namusu bitmiştir. Yok. Gitti. Namus gitti. Neden? Cumhurbaşkanı Erdoğan gibi bir mümtaz Müslüman için, böyle bir şahsiyet için Netanyahu'dan memnun diyor. Netanyahu'dan memnun. yetmiş bin insan öldürmüş, yirmi bini bebek çocuk. Reisin nasıl hüngür hüngür ağladığını hani bilen bilir, yakın çevresi bilir. Tamam, Arapları nasıl aradığını, İspanya'sına, Fransa'sına kadar, ona kadar, buna kadar. Bak birleşelim, böyle yardım gönderelim, bak bunu ezelim biz buna, daha, daha geçen gün söyledi yine. Bizim gücümüz yeter buna falan. Böyle bir şahsiyeti bu iftirayı atanın fikirsel, mikirsel, sözsel, mösel namusu yok demek. Bitti gitti. İftira, iftira namussuzluktur, şerefsizliktir, ahlaksızlıktır çünkü. Gerisi tiyatro diyor. Bunun babası tiyatrocu olabilir. Belki babasından biliyordur, sülalesinden biliyordur. Babası tiyatro yapıyor olabilir bunu. Kendileri gibi zannediyorlar herhalde. Tabii. Kendileri tiyatro yaptılar ya böyle Türk milliyetçiliği falan filan. Kandırırlar ya böyle bazılarını.
Bahçeli Erdoğan'a yalaka oldu, gelin bize oy verin falan filan diye kandırdılar ya, o tiyatroyu yaptılar ya. on beş Temmuz başarılı olsaydı M H P kapanacaktı. Devlet Bahçeli hapsedilecekti. Açıklıyorum bunu. Onun yerine İYİ Parti gelecekti sisteme. Bunlar geleceklerdi. Ahmet Erozan, bu gördüğünüz şahıs şu anda Dışişleri Bakanı'ydı. Buradan açıklıyorum. on beş Temmuz başarılı olsaydı. Tamam. Tanıyın kim olduğunu. Her ikisi açısından Türkiye-İsrail ilişkisi artık bir iç politika malzemesi. Bu ne biliyor musunuz? Ben şimdi bunun gerisini, tehlikesini anlatayım. Bu ne bu? Neyin ağzı bu? Ben size söyleyeyim onu. Yarın İsrail Türkiye'yi vursun. Aa, Erdoğan işine geldi. Erdoğan bilerek vurdurdu diyecekler. Bir yer söyleyeyim. Aa, buraya yazıyorum. Bunu buraya yazıyorum. Bak bu operasyon çocukluğunu kulağınızla duyacaksınız, gözünüzle göreceksiniz bunu. Kitleyi hazırlıyorlar buna. Neden? Çünkü bunlar İsrail'e hemen vermeye hazırlar. Hemen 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 hemen. Dünyanın patronları kimse bunlar ana çünkü.
E şimdi Hamas yerine, yani Müslüman Kardeşlerin Türkiye şubesi olan Tayyip Erdoğan ve yönetimini, Müslüman Kardeşlerin Filistin şubesi Hamas'tı. Türkiye şubesi de Tayyip Erdoğan ve onun zihniyeti. Şimdi de Netanyahu Türkiye'de bunu destekliyor. Filistin'de Hamas'ı destekledi. Türkiye'de de bu mevcut Erdoğan yönetimine destekliyor. Gollük paslar atıyor. Çünkü Türkiye'nin başına felaketi anca bu zihniyet getirir. Bu Müslüman kardeşlerin yavruları Türkiye şubesi Türkiye'nin başına felaketi getirir. Şimdi ben Netanyahu'nun böylesine tarihi bir olayı çarpıtarak böylesine gollük bir pas atmasından inanılmaz endişe duydum. İnanılmaz. Bu Gazze'de yaşananların Türkiye'nin başına da büyük bir felaket olarak gelmesinin habercisi olarak okunmalı. Adam ağzıyla defalarca itiraf etmiş. iki bin on dokuzda kendi parlamentosunda söylemiş. Mesut Yılmaz'la görüştüğünde söylemiş. Mossad'ın eski görevlileri söylediler. Hatta İsrailli bir tane general, bakın o girin İsrail'in Netanyahu'nun nasıl Hamas'ı desteklediğine ilişkin Wikipedia sayfasına, İsrailli bir general hükümetin talebiyle, emriyle Filistin Gazze'de Hamas'a akan yardımların önünü açtığını itiraf ediyor. Yani hepimizin gözünün önünde yaşanıyor fakat bu hadiseyi görmüyorlar. Şimdi de aynı şey Türkiye'de. Tayyip Erdoğan'la Netanyahu arasında bir çatışma varmış gibi bir oyun oynanıyor. Bu oyun Tayyip Erdoğan'a güç veriyor. İslamcı tabanda, dindar tabanda, muhafazakar tabanda güç veriyor. Fakat bunun uzun vadede aynı Gazze'de olduğu gibi Türkiye'nin başına da çok büyük bir felaket olarak dönmesi mukadder. Çünkü Bu Müslüman kardeşler zihniyeti hangi ülkeye sızmışsa o ülkenin başına felaketler getirmiş. Gazze'nin başına felaket getirdi bu Müslüman kardeşler zihniyeti. Mısır'ın başına felaketler getirdi. Suriye'nin başına felaketler getirdi. Şimdi de Türkiye'nin başına felaketler getirecek. Bu zihniyet memleketin, bu zihniyet sızdığı yerin hepsinin başına felaketler getirmekten başka hiçbir şey yapamamış, yapmamış. Şimdi yıllarca Netanyahu'yla karşılıklı paslaşan, yardımların önünü açan, Netanyahu'nun önünü açtığı paralardan beslenen Hamas yöneticileri ne oldu? Tek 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 onları avladı İsrail. Şimdi onlar çıkıp da ya biz Netanyahu'yla yıllarca beraber çalıştık diye ifşa da yapamazlar. Onlar da öldürüldü. Bütün deliller temizlendi. Tertemiz. Netanyahu'nun istediği şekilde tarih yazılacak, ilerleyecek bundan sonra. Çok büyük bir felaket arkadaşlar.